An Enes'in radıyallahu anhu kal, innekum leta'melûne amalen hiye edekku fi a'yunikum mineşşa'r kunna ne'udduha fi ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Peygamberimizden seksen sene sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genç talebesi Enes diyor ki, siz bugün bir şeyler yapıyorsunuz. Gözünüzde kıldan daha basit. Oysa bizim bu basit gördüğünüz şeyleri Peygamberimiz zamanında büyük günahlardan saydıklarımızı bilin. Bugün sizin çok önemsiz, çok basit gördüğünüz şeyleri biz Peygamberimiz zamanında insanı helak eden büyük günahlardan sayıyorduk. Biri geliyor, hocam diyor ya. Yani faiz diyorsunuz, günah. E, gıybet de günah. Günahı küçümsemek en büyük günah. Bir başkası gelmiş diyor ki, ya siz bu kadar anlatıyorsunuz, ben de bir hata göremiyorum diyor. Ben de bir kusur göremiyorum. Dedim ki bir zata gelmiş biri aynı ifadeyi kullanmış. Ben kendimde bir kusur, bir hata göremiyorum. Yetmez mi demiş. Hatayı görmeme hatası. Kusuru görmeme kusuru yetmez mi? Birileri kusuru görmüyor. Bir imtihandaydı bir öğrenciye. Düşük puan vermişiz, geldi. Hocam kağıdı görebilir miyim? Gördü imtihan kağıdını. Nerede hata var dedi. Şu hatalı. Hocam hatalı değil dedi. Yanlışa yanlış değil diyor. Şu hoca arkadaşa sor dedi. Sordu. Hatalısın. Hayır değilim dedi. Hem hata işliyor, hem hatasını görüyor, hala hatalı değilim diyor. Rabbim affeylesin. İçimizde hepimiz hatalıyız. Hepimiz günahkarız ama günahı Cenab-ı Hakk'a tevbemizle beraber arz edeceğiz. Ya Rabbi günahkarız, sen bizi affeyle. Tevbe almak, birilerine günah çıkartmak İslam'da yok. Biz Cenab-ı Hakk'a arz edeceğiz. Ya Rabbi affeyle. Hiç kimsenin bilmediği, görmediği, duymadığı bir zamanda Rabbimize iltica edeceğiz. Rabbim bizleri affeylesin. Mübarek Recep ayındayız. Mübarek günlerdeyiz. Kur'an-ı Kerim'de mübarek ay, muhterem ay diye minha erbaatün hurum, harem ayı, mukaddes ay diye ifade edilen mübarek ay, Recep ayı. Bu ay duaların kabul edildiği, tevbelerin kabul edildiği, hayır hasenatın kat kat yazıldığı bir ay. Rabbim kabul eylesin. Rabbim hepimizi affeylesin. Rabbim ülkemize bol yağmurlar, bol rahmetler nasip eylesin. Bizi felaketlerle, musibetlerle, kötü idarecilerle imtihan etmesin. El Fatiha.